Merhaba işte Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün mini games oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugün mini games'te takipçiler yani sizlerle birlikte oynamaya çalışacağım. Provan da yine yanımda arkadaşlar. Provan da bugün yine oyunda değil. Provan da dostum selamünaleyküm. Arkadaşlar Panda'nın bilgisayar bozuldu. Ben bilgisayar bozdu. Birkaç günlüğüne olmayacak o yüzden. Ama hallediyoruz, merak etmeyin. Yakında gelecek. Panda takipçilerle oynuyorum. Dostum ben bir şey yapmadım. Bilgisayar kendi kendine bozuldu. <laughs> Arkadaşlar Panda'nın bilgisayarı harbiden gitti ya. Nazar değdi çocuğun bilgisayarına. Bugün ben tek başıma girdim. Takipçilerle oynayacağım. Oyunda takipçimiz var. Herkese selam yazıyorum. Siz de oynamaya çalışıyoruz. What abi yazmış ya, o gerçek değil yazmışlar. Videodayım. Arkadaşlar sizlerle oynamaya çalışıyoruz. Ara sıra join'imizi de açıyoruz. Bugün de join'imiz açık. Takipçilerimle birlikte girdim. Bakalım, umarım güzel bir video olur. Umarım videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Abone olmayı unutmazsınız. Bir ara yine bir join etkinliği yapacağım. Join etkinliğinde size haber vereceğim. Ama daha büyük bir server'a girmemiz lazım arkadaşlar. Küçük server'a girince server patlıyor. Geçen patladı server. Şuna da alalım. Kılıç savaşı oynuyoruz. Dostum sizin takım çılgın çıktı dostum. Dostum onlara dalın. Tek kişi kaldı. Arkadaşlar tek bir tane kız kaldı. <laughs> Kız korktu şu an. Abi ordu gibi dalıyoruz. Mavi takımız biz arkadaşlar. Aa, yendik onu. Aa, oyun bitmedi, bir kişi daha var. Aa, saklanmış. Yendik. Bizim takım çok çılgın daldı yalnız. Arkadaşlar yani join'i açacağız, merak etmeyin. Bu arada Panda ile birlikte çok yakında arkadaşlar yeni bir oyunda bir hikaye yapıyoruz yine. Hikaye oyunları da ne zamandır gelmiyor. Onu da yapacağız, merak etmeyin. Oyunda kış güncellemesi var yine. Bütün oyunlarda olduğu gibi. Buz pisti eklenmiş. Mini Games'e de bayağı böyle bir yılbaşı güncellemesi yapılmış. Bence kötü olmamış, güzel olmuş. Dostum beğendim. Şimdi süpürücü oynuyoruz. Süpürücüde Wipeout tarzında bir çubuk dönecek. Bu çubuk bize çarparsa suya düşebiliriz. Serinlemek istemiyorum. Aa, gittiler. Boy. Ay bu çok kolay ya. Dostum sen bunu coşarak yaparsın. Provan da beni biliyor arkadaşlar. Ben buna bayılıyorum. Bak şimdi dans edeceğim. Dostum gaza gelme. <laughs> Böyle geçen gaza geldik, uçtuk arkadaşlar. Çok kaşınmayalım. Çok az kişi var. Kazanacağız ya. Oo, tam benim yanımda durdu. Kazandık. Evet, bunu da başardık. Bunu da başardık. Takipçilerimizden şu an girenler var. Süper Panda 0 benim kıyafetimi almış. Şimdi futbol oynayacağız. Bu yeni olmalı. Vay. Dostum bu yeni geldi dostum. Bunu göstermedik. Geçen videoda biz bunu oyunu oynarken göstermeyi unutmuşuz arkadaşlar. Maç yapacağız he. Kırmızı mavi takım. Allah. Allah'ım top nerede? Aha, bizim takımdan bir tane kız götürüyor topu. Vurdu, top nereye gitti? Başım döndü.
Gol, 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 gol. Bizim takım gol, bizim takım gol. Kırmızı takım 1-0 önde. Arkadaşlar bu kız bayağı iyi oynuyor. Top direkten döndü, koşuyorum. Dostum hadi dostum, Eren Papiçov orta sahadan gol. Cristiano Ronaldo değilim ben Panda. Dostum olur mu dostum, sen bulursan dostum yaparsın. Abiden atar mıyım yoksa? Biraz daha yaklaşalım. Arkadaşlar space tuşuna basarak vuruyorsunuz. Bakalım. Allah gol attı. Vallahi Eren bir gol attı. Bizim takım coştu. Karşı takım çok amatör çıktı. Evet kazandık arkadaşlar. Kırmızı takım 3-0 yendik. Evet takipçilerimiz artmaya başladı. Şimdi tepeye çıkmaya yarış. Tepeye çıkan kazanır. Haydi bismillah. Heron Baba önden başladı sayın seyirciler. Heron Baba gidiyor. Arkadan takipçileri geliyor. Heron Baba bakalım geçebilecek mi? <laughs> Herkes fena koşuyor. 46 saniye var. Geçtim. Zıpladım. Dostum yaparsın. Aa çocuk orada kaldı. Ben bilgisayarı niye bozdun Panda? Ne güzel birlikte oynayacaktık Panda. Dostum ben bilgisayara dostum dokundum, bilgisayar patladı. Arkadaşlar. Bilgisayarı çökertti ya. Şuradan gidelim. Ama bilgisayara oluyor Panda, merak etmeyin arkadaşlar. Tamir oluyor. Düzelecek yani. Bir tane bir hikaye oyunu yapacağız. Büyük ihtimalle hikaye oyununda Panda olacak. Güzel bir oyun hazırlıyoruz yine. Komik olacağını düşünüyorum. Kazandım. Ama ben coşuyorum ya. Arkadaşlar şimdi fön makinesi savaşı başlıyor. Bunda çok iyi değilim. Büyük ihtimal beni aşağı uçururlar. Başlıyoruz. Başla. Uçmaya başlıyor. Aa abi herkes gitti aşağıya. <laughs> Kimse kalmadı. Şunu gönderelim. Anne gidiyordum. Anneciğim gidiyordum az kalsın. Bay bay. Bay bay kız. Allah. Evet yine kazandık arkadaşlar. Bugün coşuyoruz galiba. Dostum sen bugün gaza gelmişsin. Aynen bayağı. He savaş. Savaşacağız arkadaşlar. En fazla öldürme alan 3 kişiden biri oluyor. Oo malzemelere bakın. Aa roket var. Selamünaleyküm beyler. Allah gittiler. Şuna bir tane daha atalım. Buraya kimse gelmesin. Karşı taraftan biri geliyor. Roketle vurabilir miyim? Oo uyanık zıpladı. Allah arada kaldı. Allah öldük. Şuraya bir bomba sallayalım. Bomba nasıl atılıyormuş? Değişik. Oo! Roketle vurdular.
Boing boing boing. Takipçim bana dalıyor. Öldüm. <laughs> Ay kız üstüme üstüme koşuyor ya. 4 saniye kaldı arkadaşlar. Ve Hero Poppy yine kazanıyor. 6 kişi. 6 kişiyi yenmişim. Yine coştuk, yine coştuk, yine coştuk, yine coştuk. Burada olan bütün takipçilerime selam. 0 Süper Panda 0 sana selam. Benim kıyafetimi almış. Efsane olmuş. Şimdi kompaktör oynuyoruz. Arkadaşlar kompaktör tepeden ezici bir makine. Işık gelen yerlere girmemiz lazım. Giremeyenlerin kafasından böyle aşağı iniyor. Abi çok kötü bir şey. Şimdi izleyin. Geçmiş olsun. Çok kötü gitti az önceki. Çok kötü gitti. Geliyor, kaç. Bir arkadaşımız daha aramızdan ayrıldı. <laughs> Yavaş yavaş azalıyoruz. Dostum sen var ya ballısın dostum, yanında çıktı. Ne ballısı? Bende hiç şans yok biliyorsun panda. Bir takipçimiz daha aramızdan ayrıldı. Bakalım kaç kişi kaldık? 4 kişi kalmışız. Girdim. Bir kız giremedi, kaçıyor şu an ama nereye kaçsa nafile. Ezildi gitti yine. Bakalım kaç kişi kaldık? 3 kişi kaldık. Aa, üçümüz kazandık. Abi sonuna kadar gitmeliydi bence. Yine kazandım. Bu oyun bayağı zor arkadaşlar. Platform aşağıya doğru. Abi herkes gitti. Hareket ediyor. Her yerden dumanlar çıkıyor. Yolun sonuna varmamız lazım. Dostum var ya bu ben bunu hiç yapamam dostum. Bu provanların hiç yapamadığı bir oyun. Zaten kimse yapamıyor. Bak herkes gitti. Her yeri izleyeceksiniz arkadaşlar. Dumanlar çıkıyor her yerden. Bak burada lavlar patlıyor. Abi burada da herkes gitti. Bu oyunun sonunda tek kalabilirim. Şu ağzımızı açmayalım da. Evet şu an yanımda bir takipçim var. Meryem YT. Meryem selam. Meryem YT sevgi. Bakın arkadaşlar dumanları görüyor musunuz? Onları şimdi hesaplamamız lazım yoksa ölürüz. Bakın bir kişi daha gitti. Şu tarafa doğru gidelim. Bir kişi daha gitti. Ve bir tek bu kızla biz kaldık. Tebrikler. Biz kazandık. Bu oyun güzel arkadaşlar ama bayağı bir zor. Ama başardık. Şimdi bu yeni galiba. Bloklar saklayacağız arkadaşlar. Sonra bir sonraki takım gelecek. Mavi takım bizim bloklarımızı bulmaya çalışacak. Biz de onların bloklarını bulmaya çalışacağız. Kötü bir yere sakladım ya. Dostum onu içine koyacaktın. Evet yapamam. Ağacın arkasına saklayayım.
5 saniye kaldı. Üçüncü bloğumu koyuyorum. Onu da şuraya saklayalım. Şimdi arkadaşlar süre doldu. Evet. Şimdi biz mavi takımın bloklarını bulacağız. Onlar da bizim bloklarımızı bulacaklar. En çok blok bulan kazanıyor. Wow, hadi bakalım. Güzel bir oyun. Ben bunu ilk defa gördüm. Yeni gelmiş herhalde. Kesin bu da vardır. Bak kesin bunun içine saklamıştır bunlar. Bakayım. Yok, hiç buraya koymamışlar. Allah Allah. Abi bundan bloklar nerede? Tepeye çıkalım. Mavi takım blokları nerede? Aa, karşı tarafta. Aa, kazandılar. Mavi takım kazandı. Güzel saklamışlar. Biz kaybettik. Bu yeni galiba. Evet, burada ne yapacağız ya? Dostum bu ne? Bakalım. Oo. Ha, 60 saniye var. Kaçmanın bir yolunu bulman lazım diyor arkadaşlar. Bu ilk defa oynuyorum ben yalnız. Allah, aşağı düştüm. Takipçiler biliyor galiba. Ne yapacağız? Oo, yol çöktü. Yol çöktü. Oo, bayağı iyiymiş bu. Dostum ben bunu görmedim dostum. İlk defa görüyorum ben de. Evet, en önde takipçiyim. Pro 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 pro. Takipçimiz pro. Çocuğa pro dedim, <laughs> nazar değdin. Aa, duman var. Oralarda yanmamanız gerekiyor galiba. Geçtim. 7 saniye var. Şuradan. Oo! Bu neydi? Süre bitti. Aa, bayağı iyi bir oyundu arkadaşlar. Süre bitti, patladık. Az önceki oyun muhteşemdi ya. Şimdi savaş oyunu. İki tane gemi, gene kırmızı ve mavi takım. Karşı takımı eleyin diyor. Benim mekan burası arkadaşlar. Şuraya da geçelim. Buradan artık herkese dalalım. Allah. Arkama gelmiş. Aşağı uçtu. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Onu vurmam lazım. Ya nereye geliyorsun ya? Öldü. Ve mavi takım kazandı. Mavi takımı. Heron Poppy Show yine mavi takımı kazandırdı. Heron Poppy Show yine coşuyor. Yine coştu, yine coştu. Şimdi koşu yarışı yapıyoruz. Engeller var. Engellere takılmadan yolun sonuna varmanız lazım. Hadi bakalım.
Bakalım takipçilerimiz ne kadar iyiymiş. Pro takipçilerim şu anda berabere gidiyoruz. Bitirdim. Arkadaşlar bakalım kaçıncı olduk. Arkadaşlar birinci olmuşum. Bugün çok gaza geldim. Evet bitiririz, umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Umarım Panda da bir sonraki videoda olur. Hoşçakalın ve bay bay.